Fatma cam kavanozun kapağını açmak için kapağı çevirdiğinde kapağı sıkıştığı için açamıyor. Kavanozu bir süre şekildeki gibi sıcak su içerisinde beklettikten sonra kapağı çevirdiğinde kapak açılıyor. Buna göre grafiklerinden hangileri doğru çizilmiş olabilir? Kapağın genleşmesi camdan büyük olduğu için kapak açılır. Suyun sıcaklığı camdan büyüktür. Kapağın sıcaklığı camın sıcaklığına göre daha çok artar. Bu yüzden üç öncülde doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır. Tuna, pil, elektrik, zil, iletken teller ve birbirine perçinlenmiş metal levhalar kullanarak şekildeki elektrik devresini kuruyor. Tuna, mumu yerleştirip metal çiftlerinin genleşmesini sağlayarak zilin çalmasını amaçlıyor. Genleşme katsayısı tablodaki gibi olan metalleri kullanarak elde ettiği çiftler hangileri gibi olursa zil çalabilir. Zilin çalması için L noktasına genleşmesi katsayısı daha büyük, zilin çalması için L noktasının genleşme katsayısı daha büyük olmalıdır. Bu yüzden cevabımız bir ve üç C şıkkıdır.